Cemal. Cemal'le Yusuf. Cemal, Yusuf. En son bizim 2013'te bir maç oynamıştık. Biriniz baskıya gittiği zaman mutlaka biri ne yapıyordu? Merkezi dolduruyordu. Merkezi asla boş bırakmıyoruz. İki kişi aynı topa gitmiyorsunuz. Tamam mı? Bölge olarak kaymalara dikkat ediyorsunuz. Aranızdaki mesafeye çok dikkat ediyorsunuz. Diyelim ki örnek veriyorum, Yusuf baskıya gitti. Yusuf eğer adam egale ediyorsa sizin müdahale etme şansınız olsun. Anlaştık mı? Aranızdaki mesafeyi iyi ayarlayın. Ama mutlaka merkezi, mutlaka merkezi bir kişiyle dolduracağız. Merkez asla boş kalmıyor. Sadece merkez olayını Yusuf'la Cemal kendi arasında konuşup arkadan mutlaka yönlendiren oluyor. Kaleci oluyor, savunma oyuncusu oluyor. Sürekli iletişim halindeyiz ha. Bak, psikolojik baskı söyledim. Anlaştık mı? Psikolojik baskı, sürekli konuşuyoruz. Yusuf, sen sağa yakın oyna. Cemal, sen sola yakın oyna. Evet, sağda İdris oynuyor. Hücumda da Mete ile başlıyoruz. Mete, sırt dönük oyna. Tamam, sırt dönük oyna. Bazı noktalarda sana dedim ya, savunmayı çek. Şimdi bak, bugün daha fazla uzuna dönebilir. Çünkü saha küçük. Saha küçük, uyanık olalım. Özellikle top Parlak'ın ayağına geldiğinde kenar oyuncuları, Emir, İdris çok uyanık oluyor. Hazır bekliyor. Anlaştık mı? Hazır bekliyor. Kimse saha içinde uyumuyor ha. Herkes birbiriyle konuşuyor. Herkes birbirini yönlendiriyor. Tamam? Sürekli konuşuyoruz. İletişim halindeyiz. Anlaştık mı? Bazen rotasyonda Emir, örnek veriyorum. Kenara doğru gitti. Orta sahadan bir oyuncusu. Eğer sol kenarda oynuyorsa orta sahadan bir oyuncu mutlaka desteğe gidiyor. Diğer oyuncu yine merkezde kalıyor. Kenar oyuncularına mutlaka bir tane orta saha oyuncusu desteğe gidiyor. Kenar oyuncularına. Anlaştık mı? Pas attıktan sonra görevin bitti. Tamam. Biraz daha dikkat edelim bu konuya. Çünkü genelde pas atıyoruz, takip etmiyoruz, hep tek kalıyoruz. Tamam. Hatası